otuz yedinci Bölüm Dine İlavelerin Listesi. Kitabımızın buraya kadar olan kısmında dine yapılan birçok ilaveyi nedenleri, nasılları gibi ayrıntılarıyla işledik. Kitabımızın bu bölümünde ise dine yapılan ilaveler nelerdir sorusuna karşılık olarak iki yüz tane örnek ilaveyi açıklamasız olarak veriyoruz. Bu ilavelerin bir kısmını detaylı bir biçimde daha önce gördük. Bu listedeki örnek iki yüz tane ilaveyi görünce dinimize yapılan ilavelerin boyutunu daha da iyi anlayacağız. Dine yapılan ilaveler şu ya da bu kesim tarafından veya halktaki batıl inançlar yüzünden din sanılmış veya din olarak gösterilmiştir. Bu ilavelerin birçoğu toplum hayatını zorlaştırıcı mantıksız ilavelerdir. Fakat bu ilavelerin arasında topluma, sağlığa yararlı ifadeler de olabilir. Örneğin dişleri misvakla temizlemek, sağlık açısından çok yararlı bir uygulama olabilir. Fakat Kur'an'da olmayan bir şeyi, bu örnekte misvağı, bir sevap kaynağı, dinin makbul tuttuğu bir ibadet gibi göstermek de hatadır. Bu yüzden bu listede gördüğünüz her şeyin yapılmaması gerektiğini sanmayın. Kişiler misvak kullanabilir, cübbe giyebilir, karides yemeyebilir. Yeter ki bunların dinle bir ilgisi olduğunu iddia etmesinler. Kur'an din adına her türlü detayı verir. Bunun dışında dine yapılan her ilave din açısından bir hatadır. Kendimizce sağlığa yararlı birçok uygulama sayabiliriz. Fakat bunları din yapmaya kalkarsak, o zaman dine kendisinde olmayan ilaveler yapıp dini dejenere etmiş oluruz. Kur'an dinin tek kaynağıdır. Yalnız ve yalnız Kur'an diye niye ısrarla tekrarladığımızı, dine ilavelerin bir kısmını kapsayan iki yüz örnekli bu listeyi okuyunca daha da iyi anlayacağız. Dine bunlar dışındaki ilaveleri bulmada yöntemimiz bellidir. Kur'an'dan delillendirilmeyip sünnet, sevap, günah, mekruh, haram tipi izahlarla dinle ilişkilendirilmeye çalışılan her şey ilavedir. Şimdi listemizi görelim. Bunlar Kuran'da eşittir dinde yok. bir. Kur'an'ın tek başına yetersiz olduğu iddiası. iki. Hadislerin dinin kaynağı olması. üç. Mezhep alimlerinin fetvalarıyla helal ve haram belirlenmesi. dört. Mezhep çıkarımlarına göre Kur'an'dan ayet iptal etmek. beş. Mezhepleri dine eşitlemek, mezhep bağımlılığını farzlaştırmak. altı. Kur'an'ı musiki kitabı gibi anlamadan okumak. yedi. Kur'an'ı ölüler için okunan bir kitaba çevirmek. sekiz. Peygamberin hadislerle Kur'an dışı hükümler, farzlar, haramlar oluşturduğu iddiası. dokuz. Tüm canlıların Peygamberimiz sayesinde yaratılmış olması. on.
Peygamberleri yarıştırma, Peygamberimizi en üstün peygamber ilan etmek. on bir. Peygamberimizin peygamberlik öncesi hayatını bile taklide kalkmak. on iki. Kur'an eksiktir, detaylar başka kitaplardadır demek. on üç. Bazı kimseleri evliya kabul edip cennetlik ilan etmek ve mezarlarında dinin özüne aykırı saygı gösterileri yapmak. on dört. Tarikat şeyhlerini ilahlaştırmak. on beş. Tarikatlardaki rabıta gibi uygulamalar. on altı. Bir tek Sünnilerin veya bir tek Şiilerin cennetlik olduğunu iddia etmek. on yedi. Yahudi ve Hristiyanların hepsini cehennemlik ilan etmek. on sekiz. Dine Arap geleneklerini sokmak. on dokuz. Şahsi görüşlerine uydurmak için dini reformla değiştirmeye kalkışmak. yirmi. Peygamberin sünneti başlığıyla hayatın her alanıyla ilgili dinsel ritüeller oluşturmak. yirmi bir. Çoğunluğun her zaman doğru olduğunu savunmak. yirmi iki. Mezheplerin tarihsel sürecini mezheplerin doğruluğuna delil saymak. yirmi üç. Hanefilik diye bir mezhep. yirmi dört. Şafilik diye bir mezhep. yirmi beş. Hanbelilik diye bir mezhep. yirmi altı. Malikilik diye bir mezhep. yirmi yedi. Caferilik diye bir mezhep. yirmi sekiz. Maturudiye, Eşariye veya itikadi herhangi bir mezhebin taklitçiliği, eleştirilmezliği. yirmi dokuz. Kur'an'ın yaratılmadığı, ezeli olduğu iddiası. otuz. Mezhep değiştirenlere sopa veya herhangi bir ceza öngörmek. otuz bir. Aklı inkar etmek, taklitçiliği üstün tutmak. otuz iki. Bilim düşmanlığı. otuz üç. Sanat düşmanlığı. otuz dört. Buhari diye bir hadis kitabına Kur'an gibi uymak. otuz beş. Müslim diye bir hadis kitabına Kur'an gibi uymak. otuz altı. Kütüb-ü Sitte veya başka hadis kitaplarına Kur'an gibi uymak. otuz yedi. Peygamberimizin dışındaki herhangi bir kişinin kutsallığının mutlak olduğuna dair iddialar. otuz sekiz. Sahabelerin, yani Peygamberimizi gören herhangi bir Müslümanın hangisine uyarsak uyalım doğruya erişeceğimiz iddiası. otuz dokuz. Başörtüsü takmak. kırk. Peçe takmak. kırk bir. Haremlik selamlık uygulaması. kırk iki. Kadının tek başına seyahat edememesi. kırk üç. Kadının erkeğin tüm vücudu irinle dahi kaplı olsa, o vücudu yalayarak temizlese, yine de erkeğin hakkını ödeyemeyeceği düşüncesi. kırk dört. Allah'tan başkasına secde edilseydi, kadının kocasına secde etmesinin gerekeceği iddiası.
kırk beş. Kadının yönetici, devlet başkanı olamayacağı. kırk altı. Kadının yöneticileri seçme hakkının olmadığı. kırk yedi. Kadının sesinin erkek tarafından duyulmaması gerektiği. kırk sekiz. Kadının cuma namazını kılmaması. kırk dokuz. Kadının aybaşılıyken namaz kılmaması, oruç tutmaması, Kur'an okumaması, camiye girmemesi. elli. Kadınları çarşaf, pardesü gibi üniformalarla örtmek. elli bir. Kadınla erkeğin el sıkışma yasağı. elli iki. Kadının kalktığı yere soğumadan oturulamayacağı. elli üç. Kadının kapalı bir yerde erkekle baş başa kalmasının haram olması. elli dört. Kadının köpek ve domuzla beraber namazı bozan unsurlardan olması. elli beş. Kadınların çoğunun cehennemlik olması. elli altı. Kadınların şerli olması. elli yedi. Kadınların eksik akıllı olması. elli sekiz. Kadınlara evde hapisvari hayat yaşatmak. elli dokuz. Kadınların kocası dışında erkeklerin duyacağı koku sıkmasının haram olduğu. altmış. Kadınların kaş aldırmasının veya makyaj yapmasının haram olduğu. altmış bir. Kadının kocasına her işte itaatinin farzlaştırılması. altmış iki. Kadının kocasının cinsel çağrısına her seferinde cevap vermesinin mecburi olması. altmış üç. Şahitlikte bir erkek eşittir iki kadın ilkesinin uygulanması. altmış dört. Kadının ailesinden izin almadan evlenmesinin yasaklanması. altmış beş. Zina edenin taşlanarak öldürülmesi. altmış altı. Zina ayetinin bir keçinin yemesiyle yok olduğu iddiası. altmış yedi. Maymunların bile zina edenleri öldürdüğüne dair izahlar. altmış sekiz. Erkeklerin altın takmasının haram olması. altmış dokuz. Erkeklerin ipekli giysiler giymesinin haram olması. yetmiş. Yemekte altın, gümüş takımların kullanılmasının yasak oluşu. yetmiş bir. Heykel yasağı. yetmiş iki. Resim yasağı. yetmiş üç. Satrancın yasak oluşu. yetmiş dört. Müzik enstrümanları ve müzik dinleme ile ilgili yasaklar. yetmiş beş. Midye, karides gibi deniz ürünlerinin haramlaştırılması. yetmiş altı. At, eşek, vahşi hayvan etlerinin haramlaştırılması. yetmiş yedi. Böbrek ve koç yumurtasının mekruh sınıfına sokulup yenmesinin çirkin gösterilmesi. yetmiş sekiz. Sigaranın mekruh olması veya haramlaştırılması. yetmiş dokuz. Mekruh diye haramlardan ayrı yasaklar listesi ve belli oranda mekruhların harama eşit olacağı izahı.
seksen. Cinsel ilişkinin örtü altında olmasının gerekliliği. seksen bir. Eşlerin cinsel ilişki esnasında bile birbirlerinin cinsel organlarına bakamayacağı. seksen iki. Mastürbasyonun yasaklanması. seksen üç. Doğum kontrolünün yasaklanması. seksen dört. Yıkanırken bile kişinin cinsel organının açıkta olmaması gerektiği, meleklerden utanması gerektiği, peştemalle yıkanmak gerektiği. seksen beş. Erkeklerin sünnet olması. seksen altı. Kadınların sünnet olması. seksen yedi. Sakal bırakmanın sevaplığı. seksen sekiz. Sakal kesmenin haram olması. seksen dokuz. Saçları ortadan ayırmada sünnet sevabı arama. doksan. Saçları yağlamanın sevaplığı. doksan bir. Saçlara, sakala kına yakmanın sevaplığı. doksan iki. Erkeklerin sürme çekmesinin sevaplığı. doksan üç. Yüzü koyun yatmanın yasaklanması. doksan dört. Yer yatağında yatmak. doksan beş. Sağ ayakla evden çıkmak, eve girmek, yatağa girmek. doksan altı. Sol ayakla tuvalet gibi pis yerlere girmek. doksan yedi. Tuvalet temizliğinin suyla olmasını farzlaştırmak. doksan sekiz. Oturarak küçük tuvalet yapmak. doksan dokuz. Tuvaletin kıbleye karşı yapılmasının haram olması. yüz. Sol elle yenenleri şeytanın yemesi. yüz bir. Sarık sarmak. yüz iki. Misvak kullanmak. yüz üç. Cübbe giymek. yüz dört. Entari giymek. yüz beş. Şalvar giymek. yüz altı. Beyaz, yeşil, siyah renkli giysilerde sevap aramak. yüz yedi. Sarı, kırmızı renkler giymemek. yüz sekiz. Hurma, kabak gibi yiyeceklerde sünnet sevabı aramak. yüz dokuz. Yemeği yer sofrasında yemek. yüz on. Yemeği aynı kaptan yemek. yüz on bir. Elle üç parmakla yemek. yüz on iki. Suyu üç yudumda içmek. yüz on üç. Suyu oturarak içmek. yüz on dört. Yemeğin bitiminde parmakları yalayarak temizlemede sünnet sevabı aramak. yüz on beş. Alkollü koku sürmemek. yüz on altı. Kolonya kullanmamak. yüz on yedi. Kara köpekleri öldürmek. yüz on sekiz. Köpekleri eve sokmayı yasaklamak. yüz on dokuz. Geceleri aynaları kapamak. yüz yirmi. Kur'an'la veya Kur'ansız büyü yapmak. yüz yirmi bir. Muska yazmak, taşımak. yüz yirmi iki. Kur'an'ı üfürük kitabı gibi kullanmak. yüz yirmi üç. Islık çalmanın şeytan işi olması.
yüz yirmi dört. Tahtaya vurmaktan, nazar boncuğundan hayır beklemek. yüz yirmi beş. Falcıları, cincileri dindar hoca sanmak. yüz yirmi altı. Kurşun dökmek veya merdiven altından geçmemek. yüz yirmi yedi. Kara kediyi, kara köpeği uğursuz saymak. yüz yirmi sekiz. Çamaşırı belli günlerde yıkamanın, cinsel ilişkiye belli günlerde girmenin gerekliliğini iddia etmek. yüz yirmi dokuz. Mevlid. yüz otuz. Ölünün yedi, kırk ve elli ikinci günlerinde törenler yapmak. yüz otuz bir. Kabir azabı ile ilgili hikayeler, kabir azabının kendisi. yüz otuz iki. Sırat köprüsünün kıldan ince olduğu, kesilen kurban üzerinde sıratın geçileceği izahları. yüz otuz üç. Üzerine idrar sıçratanın en çok kabir azabı çekecek kişi olması. yüz otuz dört. Ölünün yerine oruç tutmak. yüz otuz beş. Ölünün yerine hacca gitmek veya birini göndermek. yüz otuz altı. Ölünün arkasından ağlayınca ölüye azap olması. yüz otuz yedi. Kıyametin saati hakkında açıklamalar. yüz otuz sekiz. Mehdi. yüz otuz dokuz. Deccal. yüz kırk. Dabbenin fil kulaklı, hınzır gözlü, öküz başlı olduğu. yüz kırk bir. İsa'nın yeniden yeryüzüne geleceği. yüz kırk iki. Yecuc ve Mecuc'un Türkler olması. yüz kırk üç. Irkçılık, Arap ırkını veya dilini üstün görmek. yüz kırk dört. Yecuc ve Mecuc'un yerin altında bir karışlık adamlar olması. yüz kırk beş. Evrenin sonunda güneşin batıdan doğacağı. yüz kırk altı. Kuran'da belirtilmeyen namaz vakitlerini farzlaştırmak. yüz kırk yedi. Namazın yalnız Arapça kılınması gerektiğini iddia etmek. yüz kırk sekiz. Namazı kadının kıldıramaması. yüz kırk dokuz. Rükû ve secdede hep aynı şeyleri söylemenin gerekliliği. yüz elli. Fatiha suresini her rekatta okumayı farzlaştırmak. yüz elli bir. Önünden birinin geçmesiyle namazın bozulacağı. yüz elli iki. Namazın farzı, sünneti, vacibi gibi ayrımlar listesindeki birçok detay. yüz elli üç. Namazda el bağlama şeklini, ayakların kaç santim aralıklarla duracağını belirlemek. yüz elli dört. Orucu kasten bozanın iki ay kesintisiz oruç tutması gerektiğini söylemek. yüz elli beş. Teravih namazı, bayram namazı. yüz elli altı. Haccı birkaç güne sıkıştırıp insanları perişan etmek. yüz elli yedi. Hacda şeytan taşlamak. yüz elli sekiz. Kurban bayramında kurban kesmek. yüz elli dokuz. Belli haramların hacdan sonra başladığı veya haramlık derecesinin arttığı düşüncesi.
yüz altmış. Zemzem suyunda okunmuş şeker, tuz gibi maddelerde sevap aramak. yüz altmış bir. Zekata bir bölü kırklık evrensel bir ölçü getirmek ve zekatın ancak para elde bir sene durursa farz olduğu iddiası. yüz altmış iki. Deveye, koyuna veya tarım ürünlerinin her birine farklı ve evrensel zekat ölçüleri getirme. yüz altmış üç. Abdesti, tuvaleti yapma dışında başka şeylerin de bozduğu iddiası. yüz altmış dört. Boy abdestini cinsel ilişki dışında başka şeylerin bozduğu iddiası. yüz altmış beş. Abdestin sırasını farzlaştırma. yüz altmış altı. Abdestte ve boy abdestinde ağız burun çalkalamayı farzlaştırma. yüz altmış yedi. Namazda gülmenin abdesti bozduğu. yüz altmış sekiz. Boy abdestinde önce sağ, sonra sol tarafa üçer defa su dökmek gibi teferruatlarda sevap aramak. yüz altmış dokuz. Abdestin veya boy abdestinin namaz dışında Kur'an okumak için de mecbur tutulması. yüz yetmiş. Boy abdestsiz atılan her adımın günah olması. yüz yetmiş bir. Diş dolgusu olanların abdest ve boy abdestinin geçersiz olması. yüz yetmiş iki. Dövmesi olanların abdestinin ve boy abdestinin geçersiz olması. yüz yetmiş üç. Deprem ve selde ölenlerin şehit olması. yüz yetmiş dört. Karın ağrısından ölenlerin şehit olması. yüz yetmiş beş. Dünyanın öküz ve balık üstünde olduğu. yüz yetmiş altı. Depremin bu balığın sallanması sonucu olduğu. yüz yetmiş yedi. Ay'a gidilemeyeceği iddiası. yüz yetmiş sekiz. Güneşin batışının güneşin secde etmek için kaybolması olarak açıklanması. yüz yetmiş dokuz. Güneş batarken namaz kılmamak gerektiği. yüz seksen. Boğa, aslan, kartal suretinde meleklerin var olduğu iddiası. yüz seksen bir. Cebrail'in altı yüz kanadına ilişkin açıklamalar. yüz seksen iki. Allah'ın cennette baldırını açması. yüz seksen üç. Allah'ın peygamberin sırtına dokunması. yüz seksen dört. Allah'ın özel günlerde yeryüzüne inip insanlarla tokalaşması. yüz seksen beş. Allah'ın peygamberin pazarlığı sonucu namazı elli vakitten beş vakite indirmeye razı olduğu. yüz seksen altı. Halifelik müessesesi. yüz seksen yedi. Saltanat, halkın siyasi otoriteye kullaştırılması. yüz seksen sekiz. Cami imamı, müezzini gibi sınıflar. yüz seksen dokuz. Arap dilini cennet dili, harflerini cennet harfi diyerek kutsallaştırmak. yüz doksan. Darül Harp iddiasıyla kendi dışındakilere şiddeti meşrulaştırmak.
yüz doksan bir. Darül Harp iddiasıyla kendi dışındakileri soymak, haklarını çiğnemek. yüz doksan iki. Namaz kılmayanı öldürmek veya dövmek. yüz doksan üç. Orucu zorla tutturma, tutmayanı dövme. yüz doksan dört. Makyajlı veya açık kadınları dövmek. yüz doksan beş. Araba kullanan veya tek başına seyahat eden kadınları engellemek. yüz doksan altı. Müslümanlığı bırakanları öldürmek. yüz doksan yedi. Sırf ganimet için fetihlere kalkışmak. yüz doksan sekiz. İçki içenleri dövmek. yüz doksan dokuz. Baskıyla dini yaymak. iki yüz. Baskıyla dini yaşatmak. Bölüm sonu.